Tekrar cennete girmeleri için kendilerine inen kitabı okuyup, anlayıp, emirlerini yerine getirmeyi ve yasaklarından kaçınmaya bağlı olduğunu beyan etti. Burası en önemli mühim yer. Yani o halde onların zürriyetlerinden gelecek olan bütün insanların dünya ve ahiret korku ve üzüntülerinden kurtulmalarının tek çareleri, biricik çareleri inen kitapları okuyarak, öğrenip tatbik ederek, yaşayarak ve kendilerine gönderilen peygamberlere hakkıyla uymaktır. Bugünün insanların kurtuluşunun tek çaresi de kendilerinin ve çoluk çocuklarının, sadece kendimiz olmaz, çoluk çocuğun Kur'an-ı Kerim'i okuyup, anlayıp tatbik etmeleri ve yaşamalarıdır. Dolayısıyla dünyanın istikbalini kazanmak için bu vazife terk edilemez. Kimse yarın Allah'a mazeret sunamaz. Dünyada ben istikbalimi kazanmak için Kur'an'ı öğrenemedim, okuyamadım, onu yaşamaya fırsat bulamadım, çoluğa çocuğa okutmaya zaman kalmadı dese de bu mazeret geçerli olmaz. Evet, başka çare aramak yanlıştır. Dünya ve ahirette iki cihana aziz olmak işte Kur'an sebebiyle münasiptir. Dünyada seçeceğimiz herhangi bir mesleği de İnsan herkes illaki hafız olacak, hoca olacak, alim olacak diye bir kural da yok. İnsan dünyada meşru mesleklerden bir tanesini seçecek ama Kur'an çizgisinden ayrılmamak suretiyle seçip tatbik etmeliyiz. Evet, Cenab-ı Hak yarattığı kulunu aç bırakmaz. Yeter ki biz doğru çalışalım. Bu sözlerde bugün içinde çok işsiz kalan kardeşlerimiz, işini, gücünü, kaybeden kardeşlerimize de bu son söz şifa olsun. Nedir o söz? Allah Teala yarattığı kulunu aç bırakmaz. Kulağımıza küpe olur inşallah. Şimdi ders ayetimize hemen başlayalım. Bugünkü ders ayetimiz biraz kısa. Mevla buyuruyor ki hidayete uyanların halini açıkladıktan sonra uymayanların halini beyan etmek üzere estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, o kimseler ki kafir oldular. Yani kendilerine gönderdiğimiz hidayeti kabul etmediler, inkar ettiler. Ve كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ve bizim ayetlerimizi yalanladılar. Ulaike, işte küfrü ve tekzibi seçmiş olanlar kimlerdir? Eshabun nar. Ateşin sahipleridir. Ateşin sahiplerinden maksat ateşin ehli, ateşin adamlarıdırlar. Allah muhafaza eylesin. Ateş ehli olmak ne demek? Ateşin sahibi olmak ne demek? Hüm fiha halidun. Aynı zamanda sadece o ateşe girmekle kalmayacaklar. Oradan hiç çıkmayacaklar. Yani adama desen ki dünyada seni bir fırına, kızdırılmış fırına bir sokup çıkartacağım. Adam der ki aman ya Rabbi. Bir de oraya sokacağım seni, hiç çıkarmayacağım. Peki.